Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Kuzey Irak haberinden sonra Devlet Bahçeli'nin kendisini arayarak tebrik ettiğini aktaran Fulya Öztürk, Bahçeli'nin ayrıca kendisine yeni isim olarak Fulya Asena Öztürk adını önerdiğini paylaştı. Sayısız odacıklardan oluşan dört girişli, mühimmatlarla dolu mağara C N N Türk Özel Haberler Şefi Fulya Öztürk ve ekibi tarafından görüntülendi. Kahraman askerlerimizin çalıştığı zor şartları ve P K K'lı hainlerin inlerini izleyiciye aktaran Öztürk'ün haberi büyük yankı getirdi. Öztürk'ün özel haberi siyasilerin de dikkatini çekti. Haberi izleyen Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli, Öztürk'ü arayarak tebrik etti. Bahçeli ayrıca Öztürk'e yeni isim önerisinde de bulundu. Instagram hesabından açıklama yapan Öztürk, Sayın Devlet Bahçeli Kuzey Irak haberimizden sonra beni arayarak tebrik etti. Mehmetçikimizi gururla izledim, dedi. Sayın Genel Başkan'a nazik sözlerinden dolayı teşekkür ediyorum, ifadelerini kullandı. Öztürk ayrıca, Bahçeli'nin kendisine, bundan sonra senin adın Fulya Asena Öztürk dediğini de aktardı.